Hazreti Abdülkadir Geylani zamanında kendisini beğenmiş bir bilgin vardı. Geylani'nin sultanlığını inkar eder, hatta onu kötülediği dahi olurdu. Bir gün Geylani'nin devamlı geldiği mescide uğradı. Maksadı ona birazcık sataşmak ve çat pat sorular sormaktı. Biraz sonra Geylani de mescide geldi. İçeride çok sayıda aziz de vardı. Bir ara bilgin Geylani'ye dönerek, "Şeyhim, mürşit olanlar zamanı kendilerine tabi ederek döndürürler ve yıllarca yapılması mümkün olmayan şeyleri birkaç saat içinde yaparlarmış. Doğru mu bu?" diye sordu. Geylani şu cevabı verdi. Allah dervişlere öyle bir kuvvet verir ki on on beş yılda yapılacak şeyleri bir saatte yaparlar. Ben bu görüşte değilim. Zamanı kendinize döndürüp on on beş yılda yapılacak şeyi bir saat gibi kısa bir zamanda yapmanızı kabul edemem. Bu ancak Allah'a mahsus bir şeydir. Allah'ın kendilerine tasarruf kuvveti verdiği kulları ne isterlerse yaparlar. Kimse de onlara mani olamaz. Konuşma böyle devam ederken cuma namazının vakti de gelmişti. Şeyhe seccade çıkardılar. Abdülkadir Geylani Hazretleri ayağa kalktı ve seccadeyi bilginin taşımasını emretti. Bilgin seccadeyi omzuna atarak abdest almak için şadırvana doğru yürüdü. Seccadeyi şadırvanın kazığına asarak abdest almak için elini suya soktu ve işte o anda kendisini çarşıda bir çilingir dükkanının önünde buldu. Başladı çilingirin çalışmasını seyretmeye. Bu iş o kadar hoşuna gitmişti ki bir müddet sonra dayanamayıp çilingirden bu mesleği kendisine de öğretmesini istedi. Çilingir bilgine şöyle bir baktı ve onun alim bir zat olduğunu fark edince, "Sen alim bir zatsın, bu meslek senin neyine gerekir?" dediyse de sanat öğrenmenin hoşuna gittiğini, bunun bilginliğine bir zarar vermeyeceğini, aksine çalışıp alnının teriyle ekmeğini kazanmak istediğini, diğer yandan alimliğini devam ettireceğini belirtti. Bunun üzerine komşu ustalar da gelerek bilgini çilingir ustaya çırak yapıverdiler ve böylece bilgin tam dört yıl ustaya çıraklık etti ama iş hoşuna gittiği için dört yıl daha çıraklık yaptı. Bu müddet sonunda ustası vefat etmişti. Bilgin ustanın karısıyla evlendi ve ondan iki çocuğu oldu. Zamanla çocuklarından birini mektebe verdi. Diğeri küçük olduğu için evde kaldı. Yine bir gün sabah erkenden gidip dükkanı açtı ve ateşini yaktı. Elini aletlerine uzattığı zaman kendisini yine o şadırvanın yanında abdest alır vaziyette gördü. Baktı, kazığa astığı seccade yerinde duruyor. Abdülkadir Geylani Hazretleri ve diğer azizler de çevresinde. Ne yapacağını şaşırmıştı. Hemen seccadeyi eline alarak o sırada mescide girmek üzere olan Abdülkadir Geylani Hazretlerinin peşinden koştu. İçeri girip seccadeyi yaydı ve Geylani'nin önünde el bağladı. Ama Geylani kendisini bırakmadı ve beraber iki rekat namaz kıldılar.
Namazdan sonra Abdülkadir Geylani kendisine dönüp "Nasıl, hala inkar ediyor musun?" diye sordu. Sultanım, abdest almak üzere sizden ayrıldım. Ama bu arada şöyle bir şey oldu. Bilmiyorum bunlar hayal midir, gerçek midir, yoksa rüya mı? Ama size işin doğrusunu söyleyeyim. Gönlüm hanımımda ve çocuklarımda kaldı. Onları çok özledim. Abdülkadir Geylani sordu. Bu hal olalı kaç yıl oldu dersin? Bence bir on yıl olmuştur. Öğrendiğin çilingirliği şimdi de yapabilir misin? İşte ellerim şahittir. Herhalde yapabilirim. İyi bilesin ki bu ne hayaldir ne de rüya. Tamamen vakia. Namazı kılalım, mescitten çıktıktan sonra adam gönderir, karını ve çocuklarını getiririz der Geylani. Böylece hep birlikte cuma namazını kılarlar. Mescitten çıktıktan sonra o şehre mektup yazdılar ve bilginin karısı ile çocuklarını getirttiler. Böylece inkarcı bilgin Abdülkadir Geylani Hazretlerinin elini öptü ve ölünceye kadar onun hizmetinden hiç ayrılmadı. Bir gece Hazreti Abdülkadir Geylani yalnız başına ibadetle meşguldü. Derin bir zikir halindeyken birdenbire gökyüzünden parlak bir nur doğdu. Öyle bir ışık ki bütün mekanı kapladı. Göz kamaştırıyor, kalbi heyecanlandırıyordu. Ardından bu nurdan görkemli bir ses yükseldi. Ey Abdülkadir, ben senin Rabbinim. Artık sana farz olan ibadetleri kaldırdım. Bundan böyle ibadet etmen gerekmez. Geylani bir anda sustu ama kalbi sarsılmadı. Hemen cevabı yapıştırdı. Sus ey melun, sen Allah değilsin, sen şeytansın. Nur birden karardı. Gökyüzünü kaplayan parlaklık yok oldu. Derken korkunç bir ses işitildi. Ey Abdülkadir, senin ilmin ve firasetin olmasaydı nice alimleri bu şekilde kandırıp helak ettim. Lakin sen kurtuldun. Geylani cevap verdi. Beni kurtaran ne ilmim ne de firasetimdir. Beni kurtaran Allah'ın lütfu ve yardımıdır. Eğer Rabbim beni korumasaydı senin oyununa ben de düşerdim. Bu kıssa tasavvuf ehlinin dilinde çok anlatılır. Çünkü insan ne kadar alim, zahid veya kamil olsa da daima Allah'a muhtaçtır. Şeytan en çok ilim sahiplerini aldatmaya çalışır. Onlara kibir, gurur ve özel oldukları hissini aşılar. Hazreti Abdülkadir Geylani hakiki bir mürşit olarak daima Allah'ın lütfu olmazsa hiçbir şey mümkün değildir diyerek teslimiyet göstermiştir. Bir gün Hazreti Abdülkadir Geylani'nin dergahına perişan halde bir derviş geldi. Karnı aç, yüzü solgun, elbiseleri yırtıktı. Gözlerinden yorgunluk okunuyordu. Geylani'nin huzuruna girince edeple el pençe divan durdu ve şöyle dedi. Ey Allah'ın sevgili kulu, günlerdir açım. Bir lokma ekmek, bir damla su bulamadım. Beni doyur ki kuvvet bulayım. İbadetime devam edeyim.
Geylani ona derin bir bakış attı ve buyurdu. Ey derviş, bizim kapımıza gelenlerin imtihanı olur. Sabredebilir misin? Derviş başını öne eğdi ama midesinden gelen gurultu odayı dolduruyordu. Yine de evet sabrederim diyebildi. Geylani talebelerine dönüp dedi ki, bu kardeşimizi alın, üç gün ona yemek vermeyin. Sadece su içsin. Derviş şaşırdı ama itaat etti. İlk gün biraz sabretti. İkinci gün dayanması zorlaştı. Üçüncü gün ise neredeyse düşecek hale geldi. Tam o sırada talebeler onu Hazretin huzuruna getirdiler. Geylani gülümseyerek sordu. Ey derviş, halin nicedir? Derviş zayıflıktan titreyen sesiyle, efendim, nefsimle savaştım. Açlık beni çok zorladı. Lakin Rabbime tevekkül ettim. Elimden gelse yine dayanırım dedi. Bunun üzerine Geylani talebelerine emir verdi. Ona yemek getirin. Talebeler derhal en güzel yemekleri hazırlayıp sofraya koydular. Derviş uzun açlıktan sonra önüne gelen nimetlere öyle bir hırsla saldırdı ki ne edepli yiyebildi ne de şükretti. Geylani ona ibretle bakıp buyurdu. Ey derviş, açlıkla sabır gösterdin ama nimet karşısında sabredemedin. Halbuki hakiki sabır hem yoklukta hem de varlıkta olur. Açlığa dayanmak kolaydır. Asıl imtihan nimet karşısında kendini kaybetmemektir. Derviş pişmanlıkla gözlerinden yaşlar akıttı. Geylani'nin ellerine sarıldı ve şöyle dedi. Sultanım, bana hakkı gösterdiniz. Bundan sonra hem açlıkta hem toklukta sabretmeye gayret edeceğim. Sabır yalnız yoklukta değil, bollukta da olmalıdır. İnsan açlığa dayanabilir ama nimetin verdiği şehvete, gaflete kapılmamak daha büyük bir imtihandır. Hazreti Abdülkadir Geylani müritlerini sadece zorlukla değil, kolaylıkla da imtihan ederek terbiye ederdi. Bu tür içeriklerin devamını istiyorsan kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.